Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir video serisiyle sizin karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir hafta önce Mobile Legends'ta yapılmaması gereken en büyük hatalar adı altında bir video paylaşmıştım. Onu seri haline dönüştürmeyi planlıyorum. Çünkü videonun altında çok fazla şu tip yorumlar aldım. Abi bu hataların hiçbirisini yapmıyorum ama yine de oyunu kaybediyorum. Arkadaşlar o hataları yapmasanız bile birden fazla yapabileceğiniz hata var. Kısaca onlara değineceğim. Böyle oyun kazanmanın püf noktaları, oyunda yapılmaması gereken hatalar tarzında. Bu seriyi beş video halinde yapacağım. Her videoda yaklaşık olarak on tane böyle büyük hataya değineceğim. Şahsen ben bile hazırlarken böyle ufkum açıldı yani bilgileri okudukça arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Ama seriye geçmeden önce videoya bir like bırakırsanız, bir yorum yaparsanız, bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum şimdiden. Bu videomuzun konusu erken oyunda yapılan en büyük on hata. Bence oyundaki yapılan gerçekten en büyük hata. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar için bunu söylemek istiyorum. Yanlış kahraman seçimi ve counter pick atmamak. Rakibe göre hero almamak. Örneğin rakipteki bir kişi gitti Fanny pickledi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Fanny sürekli halat atan bir hero. O yüzden yerinde durmuyor arkadaşlar. Rakip Fanny picklediğinde siz buradan hangi hero'ları tercih edebilirsiniz? Bakın kahraman seçimi gerçekten çok önemli. Bir, bildiğiniz kahramanı oynamalısınız arkadaşlar. Ve birden fazla kahraman öğrenmelisiniz. Onun bilgisini vereyim. Bakın en az üç koridor mainlemelisiniz. Her koridorda en az dört tane hero oynamayı öğrenmelisiniz arkadaşlar. Çünkü oynadığınız koridordaki hero'lar banlanabilir. Haberiniz olsun. Geldik. Rakip diyelim ki Fanny pickledi arkadaşlar. Fanny'nin counter'ları var. O hero'ya oyun oynatmayacak hero'lar arkadaşlar. Yani o hero'yu alsa bile rakip oyun oynayamaz. Anlatabildim mi siz bu, bu tip hero'lar seçtiğinizde? En başlıca counter'larından bir tanesi arkadaşlar Khufra. Fanny'nin ip atarken sekmesini engelliyor arkadaşlar. İpe gitmesini engelliyor. Bu yüzden iplerini sürekli bozuyor. Franco ultisiyle baskılıyor ve sürekli bozuyor. Phoveus Fanny'yi bayağı counterlıyor. Dün yayında bir arkadaş almıştı. Yani bayağı bana oyunu dar etti arkadaşlar. Chou, Eudora, Akai bunlar Fanny'nin counter arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Bugün size sponsorum olan Avantaj Game'den bahsetmek istiyorum. Avantaj Game, oyun içi yüklemelerinizi çok hızlı ve güvenilir bir şekilde yapabileceğiniz dijital bir pin sitesidir. Şahsen ben uzun bir süredir Avantaj Game'i tercih ediyorum. Avantaj Game'deki elmas fiyatları gerçekten inanılmaz derecede ucuz arkadaşlar. Ayrıca açıklamadaki referans linkimden giderek kayıt olduktan sonra T X M L B B koduyla yüzde beş ek indirim elde edebilirsiniz. Bu arada kanal üyelerine yüzde on hatta yüzde on beşe varan indirim kodları veriyorum. Kanala üye olmayı unutmayın. Haftalık elmas paketi diğer sitelerde elli üç elli beş T L bandındayken Avantaj Game'de sadece kırk dokuz T L doksan dokuz kuruş. Oyuna daha önce herhangi bir platform veya oyun içerisinden elli, yüz elli, iki yüz elli ve beş yüz elmas yüklemesi yapmamışsanız Avantaj Game'den bunların iki katını aynı fiyata yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Kısaca bir örnek vermek gerekirse beş yüz artı beş yüz elmas yani bin elması sepete ekledikten sonra oyuncu I D'nizi ve dört haneli server kodunuzu girdikten sonra bir dakika içerisinde hesabınızda görebilirsiniz. bin Sadece iki yüz doksan üç yüz T L arasında bir fiyata almış olacaksınız. Siz de bu avantajlardan yararlanarak ayrıca bana destek olmak istiyorsanız referans linkinden kayıt olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Şimdi videoya devam edelim. Ya iyi tamam, güzel Fanny'nin counter'ı bunlar ama diyelim ki rakip Fanny aldı, bizde bu hero'lar yok. Biz peki ne alalım ne almayalım diyorsanız arkadaşlar bakın, bunlar counter'ı. Bu hero'ları Fanny alanına kesinlikle alabilirsiniz rahatlıkla. Ama almamanız gereken hero'lar var. Örneğin rakipte Fanny varsa Layla almamalısınız arkadaşlar. Ondan sonra Karina almamalısınız. Estes almamalısınız arkadaşlar. Y S S almamalısınız. Granger almamalısınız. Gördüğünüz gibi hiçbirinin kaçma skill'i yok. Hangi karakteri oynayacağınızı ve rakip bir karakter aldığında sizin hangi karakter seçeceğiniz kesinlikle çok önemli oyunda. Her hero'nun counter'ı var. O yüzden detaylıca bunları öğrenmelisiniz. Oynayarak öğrenebilirsiniz. Video izleyerek öğrenebilirsiniz. Ben bir counter videosu da yapmayı planlıyorum. O şekilde de size biraz bahsetmeye çalışacağım. Global turnuvalarda bile, yani dünya şampiyonalarında bile iki takım eşit başa baş mücadele ediyorsa bu maçın kaderini belirleyecek şey ban pick aşamasıdır. İkinci bir hataya geçmek istiyorum. Yanlış battle spell ve amblem seçimi. Bakın mesela ormancı amblem girmemişim. Bu bir hata. Ya şu anki Fanny'e değişir ama şu anki çoğu ormancıya, yani ormancıların yüzde doksan beşine doksan dokuzuna arkadaşlar ormancı amblem girmek zorundasınız. Ormancı amblemin bana katkısı ne oluyordu? Orman yaratıklarına yüzde yedi buçuk daha fazla hasar atıyordum. Ya çok da önemli sanki diyorsanız. Şimdi arkadaşlar süreden örnek vermek istiyorum. Mesela siz bir buff'ı geldiniz yirmi saniyede kesiyorsunuz. Eğer ormancı amblem üzerinizde olsaydı Kan Festival yerine veya başka bir amblem seti yerine ormancı oynarken bir buçuk saniye daha kısa keseceksiniz normalde. Ya şimdi bir buçuk saniye bu kadar önemli mi diyorsanız arkadaşlar oyunda bir tane buff burada var. Bir tane buff burada var. Ondan sonra buralardaki minik ormanlar var. Siz de yüz saniye boyunca orman kesin. Neredeyse yüz saniye sürüyor çünkü dört olmanız. yüz saniye boyunca orman kestiniz arkadaşlar. Size yedi buçuk saniye kazandırtacak. Bu az bir süre değil. yedi buçuk saniye demek, örnek veriyorum rakip buradaki ormanı keserken siz zaten burada olmuş olacaksınız. Anlatabildim mi? İkincisi bu turtle'lara attığınız hasarı yüzde on beş arttırıyor turtle ve lord'a. Yani onları daha da hızlı alacaksınız. yüz saniyede alıyorsanız on beş saniye erken alacaksınız arkadaşlar. seksen beş saniyede alacaksınız. Şimdi örnek veriyorum siz A D carry oynuyorsunuz arkadaşlar. A D carry'lere battle spell olarak, yani savaş spell'i olarak arkadaşlar genelde ilham veya flash giriliyor şu anda. Bazen bariyer de alınıyor. Örnek veriyorum senin elindeki A D carry ne olsun? Bak Granger. Kalkan girebilirsin. Flash girebilirsin. Onun dışında farklı bir şey, yani saflaştır olabilir bir de. Onun dışında farklı bir şey önermiyorum. Arkadaşlar şimdi siz geldiniz. Granger'a gidip ilham alırsan, bak Granger'a gidip ilham alırsan bir işine yaramaz bu senin. Granger skill seti, yani beceri hasarı atan bir hero. O yüzden ilham düz vuruş hasarını geliştirdiği için Granger'da hiçbir işe yaramayacaktır. Bu düz vuruş hasarı olan hero'ları alınır arkadaşlar ilham olayı, anladınız mı? Leslie'ye falan da alınmaz. Onun da bilgisini vereyim. Leslie çünkü anlık hasar atar. Burst damage yani. Burst damage patlayıcı hasar demek arkadaşlar. Anlık hasar. Düz vuruşlarıyla bile anlık hasar atabilen hero'lara ilham girilmez. Haberiniz olsun. Geldik. Şimdi Granger neden nişancı amblem girmiyoruz? Mesela niye sende suikastçı amblem var? Beceri hasarı atıyor hero. Nişancı amblem bana ne veriyor? Saldırı hızı.
Uyarlanır sal, uyarlanabilir saldırı. Yani bunlar benim bir işime yaramayacak. Düz vuruş atmıyorum ki. Bana penetrasyon, zırh delme lazım. Uyarlanabilir saldırı lazım. Hareket hızı lazım. Yani suikastçı amblem lazım kısacası. Veyahut neden buradan abi kan festivali girdin? Ne alaka? Beceri can çalması veriyor bu. E tamam, benim hero'mda beceri hasarı atıyor zaten. Düz vuruş hasarı atan bir A D carry değil ki bu. İkinci madde olarak spell ve amblem seçimi çok önemli. Yanlış büyü ve amblem kullanımı. Örneğin mesela jungle oynarken dediğim gibi pençe almamak size maç kaybettirebilir. Şimdi arkadaşlar en çok yapılan üçüncü hataya geliyorum bu konuda. Yanlış başlangıç itemi almak. Hata mesela örneğin A D Carry'nin tank başlangıç itemi alması gibi hatalar. Ve hadi bunlar çok absürt hatalar ama yanlış saldırı itemi alması gibi hatalar. İlk item sallıyorum fırtına alıyor. Ya ne alaka Granger'a fırtına? Ne alaka, anladın mı? Hiçbir işine yaramayacak. Veyahut adam Granger'a gidiyor. Oyunu hiç bilmeyen birisi için söylüyorum. Gidiyor yıldırım copu alıyor. Niye? Çünkü Granger beceri hasar veriyor ya. Yıldırım copu bununla patlayacak, tek atacağız. Arkadaşlar öyle bir olay yok. Onun bir bilgisini vereyim. Ben bunu yorumlarda görmüşüm mesela. İkinci balta al abi. İlk item ikinci balta alırsanız neymiş ikinci baltanın pasifi? A D carry'lerde, büyücülerde ve desteklerde bu etki yalnızca yüzde elli kadarından faydalanılabilir. İkinci baltanın pasifinden yarısından faydalanabiliyorum. E bu balta bana yüzde otuz beş saldırı veriyor sadece. Adam akıllı bir saldırı vermiyor. E bu item ilk item olarak boş bu item. Bunu son item alabilirsin ayakkabıyı falan satıp ve de en son item alabilirsin. Çünkü can çalma veriyor ama yarı yarıya düşüyor bu etkiler. Diğer verdiği etkiler. Can çalma verse bile diğer etkiler düştüğü için sana ek bir getirisi olmuyor. Adam Beatrix oynuyor ya da Popol oynuyor. Bu ikisine çıkılıyor çünkü en fazla. Gidiyor abi ilk item umutsuzluk alıyor. En fazla fiziksel hasar veren item de. İtem kaç gold bir baksana. üç bin gold. Bu item alana kadar Granger'a sen gider bir avcı darbesi alırsın. beş yüz gold daha koyarsın, bir de gök kıran alırsın. Yani bir item parasına iki item alırsın. Tamam, verdiği saldırı yine bunların daha az ondan, daha doğrusu fiziksel saldırı olarak, ama diğer pasifleri falan daha güçlü o itemden. Yani o iteme para vermek, early'de bir itemi beklemek. Yani mesela ben şimdi bu itemi alacağım ya. Sallıyorum bu itemin alt itemlerine kadar altmış fiziksel saldırı, altmış da bunu alacağım. Ondan sonra bu itemi bekleyeceğim falan. Yani kısacası ben bu itemin tamamen bitmesini bekleyene kadar üç dakika bekleyene kadar, oysa ki ben dakika bir buçukta gidip şu itemi bitireceğim. bir buçuk dakika bir buçukta benim hasarım artmaya başlayacak. Bir itemin pasifini kullanmaya başlayacağım arkadaşlar kısacası. Bir diğer hataya değineceğim. Minyon dalgalarını yanlış yönetmek arkadaşlar. Minyon dalgalarını yanlış zamanda itmek veyahut hiç itmemek. Son vuruş alamamak bu minyon dalgalarından. Kısaca buna değineceğim. Şöyle son vuruş atacağım mesela bu minyona. Daha doğrusu buna atmayalım ya da yanında duralım. Alacağım golda bakın. elli sekiz gold aldım. Aynı minyon, şu ortadaki minyon. Vurdum, yetmiş dört gold aldım. Gördünüz mü? elli sekiz neresi? yetmiş dört neresi? Minyonlara son vuruş attığınızda şu şekilde daha fazla gold alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gold olayı daha fazla. Ama X P'ye fazladan X P almıyorsunuz. Bu minyonlarla alakalı bir diğer olay da arkadaşlar yanlış zamanda split, yanlış zamanda lane itmek olayı. Lord burada. Lord oradayken siz şu lane'i itersiniz, hata yaparsınız. Ya niye o hata yapalım ki? Bakın bu lane'i de itmek lazım. Bir şey demiyorum ona. Bu lane'i itseniz bile adamlar Lord'a nereden gelecek? Adamlar Lord'a şuradan gelmeyecek. Lord burada olduğu için adamlar Buradan çıkıp gelecek veya şuradan midden çıkıp şuradan gelecekler, anladınız mı? Yani adamlar buradan geleceği için buradaki farmı itebilir gel gelirken veyahut middeki farmı itebilir. Ama siz Lord çıkmadan deseniz ki takım arkadaşlarınıza bir dakika bekleyin, bot lane'i itip geliyorum. Buradaki mesela wave'i ittiniz, geri çıktınız. Buradan minyonlar gidecek mi? Sizin minyonlarınız üstüne oldu mu? Oldu. Eğer buradaki adamlar base atmazsa, işte bu kulesi yoksa şu kulesi varsa sadece inhibitör kulesini kaybetme olasılığı var. O zaman bu lane'den sürekli minyon gidecek ve güçlenmiş minyonlar gitmeye başlayacak artık kule gittiği için, hiç kule kalmadığı için ve adamların işine gelmeyecek. O yüzden adamlar Lord'a giremeden bir kişi buraya gitmek zorunda kalacak. Siz o sırada lane'i itip buraya geldiğiniz için siz burada beş kişi fightlayacaksınız. Rakip dört kişi olacak. Veyahut rakip buraya gitmezse bir tane kule alacaksınız. Lord'u da salarsınız. Rakip de alamaz. Anlatabildim mi? Bir tur daha beklersiniz. Zaten bir tane kuleyi aldınız. Ondan sonra buradan itmeye devam edersiniz gidip. Veyahut Lord fight'ı istersiniz. Kısacası lane itmek çok önemli. Şu olay da var. Lane'de çok güçlüsünüz ve takımınız size gank atacak. Siz iyi durumdasınız lane'de ve gank bekliyorsunuz. Arkadaşlar lane'i freezeleyin. Freezeleme olayı nedir? Lane'i itmeyeceksiniz arkadaşlar. Gelen minyon dalgalarını itmek yerine bekleterek şu şekilde mesela minyon dalgaları gelecek. Ben minyon dalgalarını bekleteceğim. Bu adam minyon dalgalarına hasar atmak isteyecek. Son vuruş almak için. Son vuruş almak için hasar atmak istediğinde bile minyon dalgaları benim tarafıma kayacak. Minyon dalgaları buraya doğru gelecek arkadaşlar. Ben burada bekleteceğim. Kuleme de sokmayacağım bu arada. Tam şurada bekleteceğim. O adam ne olacak? Şimdi minyon dalgasını adam normalde minyon dalgası burada olsa minyon dalgasını adam buradan kesebiliyor değil mi? Ama minyon dalgası burada olduğu için adam buraya gelmek zorunda. Bakın adamı da buradan buraya çıkarttık, gördünüz mü? Bu kadar mesafe açıldı adam. O sırada benim örnek mid oynuyorsam buradan gelip tankım ya da jungle'ım kafasına atlayabilir. Ya da bot lane'de, top lane'de bu durumlar yaşanabilir. Yani rakipten güçlüyseniz farmı freezelemek mantıklı. Ha rakipten güçsüzseniz ne yapabilirsiniz? Bu sırada sizin tankınız yardıma gelecek arkadaşlar. Bu taraftan örnek veriyorum, görüş veriyor sağ çalıdan. Sağ çalıya yakın bir şekilde şu şekilde farmları iterek hızlıca lane'den çıkmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Bir başka hataya değineceğim. Jungle buff önceliğini yanlış belirlemek. Şimdi ne ola, ne ola ki bu diyorsanız. Mesela arkadaşlar şimdi şurada Lord'un olmadığını varsayın. Maçta Lord olmayacak ilk Turtle çıkacağı için. Şimdi Turtle'ın çıkacağı burada zaten maça başlarken belli oluyor. Burası da Turtle'ın tarafı X P lane oluyor. Burası X P lane, şurası da Gold lane oluyor arkadaşlar. Nişancı koridoru. Turtle buradayken sizin bu buff'tan başlamanız gerekiyor maçların genelinde. Neden? Şimdi sen bu buff'ı aldın mı bak? Buff'ı aldın, tık. Nereye gideceksin? Direkt işte Blue'ya gideceksin veya şunu alıp Blue'ya gideceksin, tamam mı? Bir şey dikkatini çektin mesela. Şimdi sen bunu da aldın. Şuradan ormanı da aldın. Sonra Turtle'a otuz saniye kalmış olacak. Hadi yukarıda bir de fight denedin. Sonra geldin Turtle'a. Turtle tam çıkarken, bakın tam çıkarken sizin buff'ınız bitecek. Turtle ilk çıktığında, tam olarak çıktığında daha doğrusu sizin de ilk aldığınız buff tekrardan çıkacak. E biz ilk red buff aldık değil mi? Geldim ben buradan tık red buff'ımı tekrar aldım. Turtle'a girmedim bakın. Döndüm buradaki ormanlarımı tekrar temizledim. Ben şu anda kaç seviye oldum işte? Maç içerisinde dört olmuştum. Şu anda beş oldum. beş buçuk oldum. Anladınız mı? Hatta belki şuradan yengeç ve şu ormanı da aldım. altıya yaklaştım. Ama rakip Jungle gitmiş şu buff'tan başlamış olsun. Adam bu buff'tan başladı. Sonra buraya geldi. Böyle bir rotasyon attı, tamam mı? Burası X P koridoru diye X P'yi oynamak istediler falan diyelim. dört seviye olur olmaz. Şimdi adam buraya oynadı, iyi güzel. Ama biz mesela Turtle'a girmedik. Turtle'a rakibi de sokmadık. Turtle'ı bizim tankımız çekti, bozdu. E bu adam gidip ormanlarına dönmek zorunda. Bu adamın en yakın ormanı neresi şu anda? Buraları hep aldı. Red buff'ı çıktı bu adamın ilk. Bu adam ta red buff'ına gidecek. Bu adam red buff'ına gittiğinde ben direkt ormanıma başlayabilirim. Turtle'a başlayabilirim kendi redime gitmek yerine. Veyahut ben de redime giderim. Seviyede öncelik alırım tarzında da oynayabilirsiniz. O adam buralarda bekliyorsa. Her türlü o adamdan öne geçeceğim arkadaşlar. Doğru buff'tan başlamak bu konuda çok önemli. Bunun bilgisini vereyim. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi gerçekten oyunda en çok yapılan hatalardan birisine değineceğim. Mini haritayı kontrol etmemek. Abi mesela rakip mid ve tank burada. Buradan sana doğru yürümeye başlıyorlar ama sen buradan mini haritadan kaydırıp bakmıyorsun veyahut mini haritadan sol üstten bakmıyorsunuz arkadaşlar. Ve gank yiyorsunuz, sonra diyorsunuz ki S S nerede? S S diye bir olay yok arkadaşlar. Bu arada S S şu oluyor. Mesela giriyor adam buradan, şuradan kaydırarak mesela adamlar burada diyor. Anlatabildim mi? Bunu kimse size yapmak zorunda değil. Ha yaparsanız güzel olur. Adam o sırada kaçırmış olabilir gözünden, ona bir tepki çekersiniz. Güzel olur. Adam daha dikkatli oynar. Lakin kimse yapmak zorunda değil. Bunun da bilgisini vereyim. O yüzden siz sürekli mini haritaya bakmak zorundasınız. Mesela sizin tankınız başladı. Adamın Blue'dan başladığının görüşünü verdi. Abi bu adam Blue'dan başladıysa nereye gelecek? Blue'yu alacak. Buradaki ormanları alır veya Blue'yu alır. Gider Red'i alır. Buradaki ormanları alır. Size gelecek. Yine T R'de çok popüler olan bir hatayla karşınızdayım arkadaşlar. Gereksiz agresiflik ve ilk kanı vermek. İlk kan diye bir olay var. Erken oyunda oluyor zaten. Oyunda ilk, yani rakipten veya sizin takımınızdan birinin katledilmesi. Oyunda ilk ölen kişi. Buna ilk kan deniliyor arkadaşlar oyunda. Sallıyorum, siz A D carry koridoru oynuyorsunuz, tamam mı? Elinizde de böyle Granger gibi bir char var. Yani uzaktan vurabilirsiniz adama, minyonlara falan. Abi adam şurada iki saniye bekleyip farmın ona gelmesini beklemiyor. Şöyle kule altına çekilip rakibin farmı itmesini beklemiyor. Ki rakip freeze diyorsa bile sen geri çekileceksin. Gidip sadece son vuruş atıp yine geri çekileceksin şu şekilde. Bunu beklemiyor. Gidiyor takasa girmeye çalışıyor. Arkadaşlar bakın, rakiple bir takasa giriyorsanız rakibin tak ya takımı geliyordur ya takım arkadaşı geliyordur ya da rakip sizi keseceğini biliyordur. Bu yüzden takasa giriyordur. O yüzden siz bu adamla takasa girmemelisiniz. Ha, varsayalım ki sizin de takım arkadaşlarınız geliyor. Rakibin de bu tarafta görüşü var. O zaman girin takasa, tamam mı? Çünkü adamı ne kadar dürterseniz sizin takım arkadaşlarınızın kesmesi o kadar kolay olur. Ama diğer türlü oyunda bu çok saçma. Siz niye takasa giriyorsunuz ki? Zaten ormancınız, midiniz ve tankınız size zaten gank atacak. Siz sadece gank gelene kadar farmlamalısınız. Ha, rakipten üstün bir hero'nuz varsa takasa girin. Takasa girmeyin demiyorum. Lakin baktığınız rakip sizi eziyor veyahut rakip jungle'ın, mid'in ve ormancının görüşü yok. Bot lane'de değil adamlar. Abi girmeyeceksin o zaman. Üstün olsan bile takasa girmeyeceksin. Bakın bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Bu da gerçekten T R'de yapılan en büyük hatalardan birisi. Bir diğer hata ise arkadaşlar takım arkadaşlarının lane değişimini kontrol etmemek. Yani ne oluyor bu diyorsanız. Şimdi ben A D carry koridoruyum, tamam mı? Çok agresif oynadım işte. Sürekli burayı ganklediler falan. Gittim ben bu kuleyi de açtım. Varsayalım ki. Takımımızda da varsayalım Gloo var, tamam mı? Gloo veyahut işte Hylos var X P lane'inde.
Şimdi arkadaşlar Gloo, Hylos gibi tanki charların bildiğiniz üzere kule hasarı yok. Fiziksel char hasarları olmadığı için. Yani düz vuruşlarıyla çok fazla hasar atamıyorlar kuleye. Şimdi öyle olunca bu adam buradaki kuleyi hiçbir zaman açamayacak. Ya ben bu kuleyi açtım, hatta diyelim ki bunu da açtım. Buradan iki kuleyi almışım veya bir kuleyi aldım. Şimdi arkadaşlar o zaman ne gidip yazacaksınız ki takım arkadaşınıza swap'le. Yani swap'le ne demek? Lane değiştir demek. Gidip lane değişelim de yazabilirsiniz şu şekilde. Lane değişelim. Ondan sonra veyahut şu şekilde işte geri çekil atarsınız. Ondan sonra buraya saldır atarsınız. Base atarsınız. O adam onu anlamalı zaten arkadaşlar. Yani biri size bu komutları atıyorsa lane değiştirmek istiyordur. Ya peki iyi güzel bunu yaptık ama bunun bize katkısı ne? Bakın lane değiştirdiğinizde burada karşınızdaki hero sizin counter'ınız olmamalı birincisi. İkincisi gerçekten önde olmasın, önde olmalısınız lane değiştirmek için veyahut sizin lane'inizdeki hero counter'ınızdır. Anlatabildim mi? Veyahut işte sizin bu X P lane'deki hero'nuz normalde rakip gold lane'in hero'sunun counter'ıdır. Yani rakip A D carry'i counter'lıyordur. Siz de rakip X P'yi counter'lıyorsunuzdur. Gold lane aldığınız hero. Lane değiştirirseniz yani ikiniz de adamları counter'lamış olacaksınız. Bu yüzden lane değiştirebilirsiniz. Sonrasında siz bu kuleleri açmışsınız. Dediğim gibi X P lane'inizin kule hasarı yoksa gelip buradan lane değiştirip kule hasarı atabilirsiniz. Ya hadi ilk iki turtle neyse üçüncü turtle çıkacak mesela. Dakika altı yedi. Şey, diyelim ki siz de bu kuleyi açtınız. Arkadaşlar turtle X P lane'de çıkacağı için siz de farmda çok önde olacaksınız zaten bu kuleyi açmışsanız. Mesela X P lane'den daha efektif oynayabileceğinizi düşünüyorsanız Turtle T F'sine hasar konusunda daha çok iş yapacağınızı düşünüyorsanız siz gelirsiniz Turtle T F'sine lane değiştirip. X P lane'iniz top lane'e gider, top lane'e itmeye çalışır o sırada. Lane değiştirmenin kısaca mantığı budur arkadaşlar. Yapılan bir diğer hataya değineceğim arkadaşlar. Seviye avantajını kullanmamak, daha yüksek seviyede olup agresif oyun oynamamak veya baskı kurmamak arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz özellikle ormancıysanız seviyeniz diyelim ki rakip ormancının iki seviye üç seviye önde. Arkadaşlar siz gelip bu rakibin ormanlarını temizlemezseniz veyahut rakip mesela buff alıyor ya, gelip buna pençenizi atmazsanız ki seviyede zaten öncesiniz, sizin pençeniz daha çok vuracak. Adam diyelim ki ona pençe attı ya, gideceksiniz buradaki ormanlarını hızlıca temizleyeceksiniz. Eğer siz bu yapmazsanız seviyede önde olsanız bile arkadaşlar bu adam buralardan farmlayarak siz maksimum on beş seviye olduktan sonra bu adam on seviye olsa bile birazdan buraları döne döne adam beş seviyede kazanacak, on beş seviye olacak. Ama siz buraları da alırsanız bu adamın on beş seviye olması daha da gel böyle geç oyuna kalacak. Anlatabildim mi? Bir üç dört dakika daha uzayacak. Yani bu yüzden rakip ormanları dönmek çok önemli. Seviyenizi kullanmanız çok önemli. Özellikle oyunda bir info vereceğim. Bunu da bir kenara yazın arkadaşlar. Bakın sizin ultiniz birinci skill'i geliştirdim, ikinci skill'i geliştirdim, bir daha birinci skill'i geliştirdim. Bakın dördüncü seviyede benim ultimi açabiliyorum. Gördüğünüz üzere. Sonrasında dördüncü seviyede geliştiriyorum. Bir sekizde bir de on ikide. on ikinci seviyede ultim artık full seviye olmuş oluyor. on beşinci seviyede de diğer skill'lerin full seviye olmuş oluyor. Ve bu seviyenin size kattığı diğer bir olay arkadaşlar. Seviye atladıkça size gördüğünüz gibi bakın can artı dört yüz yazıyor işte. Size fazladan can veriyor. Fiziksel savunma ve büyü direnci veriyor. Seviyenize göre tanksanız özellikle bu tanklarda artıyor arkadaşlar. A D carry'lerde bu artmıyor. A D carry'lerde sizin attığınız fiziksel saldırı atıyor ve artıyor ve canınız artıyor arkadaşlar. Mesela ulti hasar, ultinizi geliştirdiğinizde de arkadaşlar ulti hasarınız artıyor. Ultinizin bekleme süresi düşüyor ve sonrasında işte ultiniz mesela slow uygulayan, daha doğrusu rakibi, rakibi yavaşlatan bir ulti örnek veriyorum. sıfır nokta bir saniye yavaşlatıyorsa full seviyede sıfır nokta beşe çıkıyor yavaşlat. Yani gerçekten güzel bir artış farkı oluyor arkadaşlar.
Hangi hero'yu oynuyorsanız oynayın ultiniz gelişiyor yani. Mesela Ling mi oynuyorsunuz? E ultide yine yere dört bıçak bırakıyor. Evet ama ultinin hasarı artıyor. Veya ultinin ortasını denk getiriyorsun ya rakibe. Rakibi havaya zıplatma süresi artıyor. Mesela rakibi on bir seviyeyken saldırıp kesemeyeceğin bir rakip varsa on iki oldun mu rakip daha uzun süre C C yiyebileceği için rakibi tık diye kesebiliyorsun. Bu tip olaylar var. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hızlıca on iki ardından da on beş seviye olmaya çalışın yani oyunda. Özellikle on iki seviye, dört, sekiz ve on ikinci seviye gerçekten çok önemli. Bir diğer hata ise gereksiz savaşlara girmek. Anlamsız savaşlara girerek ölmek ve takımı eksik bırakmak. Takımı dört ve beş fight'a zorlamak. Bakın savaşta avantajlı değilsiniz. Yani ultiniz yoksa, donmuşunuz yoksa işte ya da ölümsüzlüğünüzün pasifi beklemedeyse, gelmesine bir dakika ya da yirmi saniye falan varsa veyahut flash'ınız da yoksa arkadaşlar beklemek zorundasınız. Siz hiçbir kaynağınız olmadan fight atamazsınız. Yani gereksiz şekilde fight'ları zorlamamanız gerekiyor. Biraz geri çıkın. Rakibi ufak ufak dürtmeye çalışın sadece yakalanmayacak şekilde. Fight'ı uzatmaya çalışın ki kaynaklarınız dönsün. Oyunun mantığı bu. Sağ üstten tıkladığınızda bakın gördüğünüz üzere benim şu anda bu menüyü açtığımda item menüsünü, daha doğrusu skor menüsünü, spell'imin kaç saniye olduğunu görebiliyorum. Bak spell'i mesela atacağım. Burada görebiliyoruz arkadaşlar. Ve burada takım arkadaşlarınızın da spell'lerini görebiliyorsunuz. Bu önemli bir nokta arkadaşlar. Buradan takım arkadaşlarınızın spelllerini kontrol ederek fight'a o şekilde girebilirsiniz kısacası. Ya da infolaşabilirsiniz. Chatten yazarsınız. İşte ultim var mı mesela? Veyahut işte bu skillim var mı? Donmuşum var mı? İşte ölümsüzlüğü ne zaman bitecek? Veyahut takım arkadaşlarınıza sesli işte şu itemin bitmesine bu kadar gold kaldı diyerek infolaşabilirsiniz. Bence bu da gerçekten önemli bir nokta. Değinilmesi gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sadece avantajlı savaşlara girmelisiniz. Örnek veriyorum rakip A D carry'nin doğa rüzgarı yokken fightlamalısınız. Onu koruyacak bir spell, onu koruyacak bir hero yokken fightlamalısınız. Haberiniz olsun. Diğer türlü savaşlardan kaçınmanız gerekiyor arkadaşlar. Taktiksel bir oyun. Sürekli savaş atarak bir yere gelemezsiniz. Onun bilgisini vereyim. Video bu kadardı arkadaşlar. Seri umarım hoşunuza gitmiştir. Yani elimden geldiğince size sıkmadan anlatmaya çalıştım. O yüzden videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Serinin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlarda bu konuları tartışabiliriz ve sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağım. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.